Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün e, teyzeoğlu e, Faruk'un yanındayız, evindeyiz. Şeref abla bereketli olsun.
Hoş geldin.
Evet, ne yapıyor Şeref babam?
Mantar ekmek.
Ne mantarı?
Kanlıca.
Evet arkadaşlar, kanlıca mantarı dağdan toplamıştık. Büyük emeklerle. Şeref babam da sağ olsun, Allah razı olsun. Telefon etti Faruk, gel eve dedi, anam ekmek hediye. Sen de sebeplen, sen de ye. Evet, iki çeşit mantarımız var. Birisi neydi?
Saçak mantarı.
Saçak mantarı.
Bir
Diğeri de vazgeçilmemiz kanlıca mantarı.
Ya mantarın çok çeşidi var.
Evet. Şöyle Şeref babam biraz daha maşallah iri yapıyor.
Benim çekiyorum.
Ee, Faruk da gördüğünüz gibi afiyetle yiyor. Eniştem ben yedim diyor. Afiyet olsun. Nasıl Faruk?
Güzel.
Sen değil mi?
Güzel.
Allah.
Herkesin canı ister ama yapacak bir şey yok.
Ya mantar bol ya. Ne diyelim ya.
Hmm.
Vallahi almayan doğuyormuş pazarda.
Allah'ım bu sene
Ya bu sene gerçekten de Mevla herkesin yüzüne güldü. Ya toplayan da kazanıyor, satan da kazanıyor. Herkesin evine ekmek giriyor Taşköprü şimdi. Kastamonu'da. Değil mi baba?
Ha.
Bereket. O gün topladığımız mantar ortalama iki yüz kilo var mıydı?
oldu.
Oldu.
Fazlası da eksiği yok.
Değil mi? Ben de hesapladım. Çünkü e, sekizer poşet var. Yani baklaşta sekiz diyorum yani. sekiz, on altı, yirmi dört. Onlar kilo gelse iki yüz kırk kilo yapar.
Oldu.
Ama büyük poşette on beşten fazla.
Daha
Ha fazla.
var.
Değil mi işte, çok çok maşallah.
Çok.
Hocanın o bir tane poşet var. Nereden bakarsan on beş yirmi kilo gelir.
yirmi kilo oldu.
O da yirmi oldu. Arkadaşlar bizim burada mantarın neyi yapılır? Böyle ekmeği yapılır. Gözlemesi, et ekmek gibi. E, böreği yapılır. Kavurması yapılır. Değil mi var?
Mıhlaması.
Ha?
Mıhlama da yapıyor değil mi?
Ha mıhlama da değil mi?
Mıhlama da yapıyor.
Muhlaması da yapılıyor. Ramazan sen yemiyor musun aşım?
Gel.
He?
Gel buraya.
Turşu.
Çekil gel.
Ha turşusu var. Turşu yapılıyor. Salamura yapılıyor.
Hepsi şey bu.
Baba maşallah çok şey var ya.
Çok çeşitleri var ya. Yap, yapana yani.
Vallahi işte.
Bunu emin miydi bu ortalığı böyle imam iken?
Ne oğlum?
Bunun bir de yeme şekli var değil mi Faruk?
Hı.
Dur Faruk gösteriverecek arkadaşlar.
Sen
Şimdi Faruk yiyen mi? Bir tek daha bölecek şimdi.
Yo ya yetti Erkan abi.
Niye lan? Kaç şey yedin daha?
İki dovaliydim. İki de şimdi gidim, ikinciyi bitiriyorum.
Şimdi kaç yedin?
Dört tane oluyor yeter.
Maşallah. E bir tek daha ne olacak ya?
Yok ha.
Sabaha kadar gezersin ne olacak?
Güler, ekmek alalım. Arkadaşlar biz de Güler, Eymen Elif'le geldik. Biz yedik elhamdülillah. Şeref eline sağlık. Var nerede?
O öteye gitti.
Ha.
Cızıran orada. O orada yatıyor.
Bunu bak Erkan abi. Bunu ortalı böldüğün zaman dökülüyor. Şöyle diyeceksin. Böyle. Böyle düreceksin. Ondan sonra şöyle bir kere ısıracağım. Buradan ayı kulağı çıkartacağım da.
Ortam bilmiyor mu?
He? Ortadan bölünce dökülüyor. Bak şöyle.
Ay ulan oluyor.
Bak şöyle oluyor ayı kulağı.
Ha.
Bu ayı kulağı oluyor.
<laughs>
<laughs>
Tam ısıraya geçecek orada.
Dedi <laughs> işte. Neydi? Mahallene farı bir ekmek daha tuttuk. Evet, çiftleri sürüyormuş, eline sağlık. Allah razı olsun. Güzel olmuş, baktım videoya.
Ne?
Çiftler diye.
Çiftleri.
Ha.
Pulluk iyi maşallah. Hayırlı olsun.
Çok para Erkan abi ya.
Kaç?
altmış altı.
Öyle arkadaşım ya. Ucuz bir şey yok Faruk.
Ona yirmiye bir şey kalmadı.
Aman kalmadı. Biz kaç aldık pulluğu? Beş buçuk altıya aldık.
iki bin on yedide beş, beş buçuk alıyorduk. Siz beş buçuk değil, üç, üçe falan almışsınız.
Öyle mi aldık?
Öyle.
Biler bilen mi? Kaç aldık lan pulluğu biz?
Dört buçuk.
Bak dört buçuk almışız.
Beş buçuğu da biz alıyorduk.
Hmm.
Beş milyar üç yüzü de şey aldık, biber aldık.
Bak ulan bunu unutmaz.
yetmiş milyarcılar şimdi.
Dört buçuk milyar da ızgaraya aldıydık.
Yine de para dört buçuk milyar. On milyar, bir milyar benim gözümde şu anda. Öyle yani.
dört milyar kırk milyar ya.
Ha, ben öyle diyorum yani. Para para büyür.
elli beş milyar elli milyar.
Evet aynen.
Allah'ıma şükür olsun. Allah'ım bundan aşağı etmesin.
Amin.
Allah'a şükrettikten sonra Allah senin yerden mesela nimet veriyor, mantar yetiştiriyor, karnını doyuruyor.
Tabii canım, ne diyorum bak şu, bak şu mantarı yani görüyor musun? Nimet ya. Kaç kişi doyuyor şundan dedik yani hani. Kaç ev ekmek yeriye. İşte ayı mantarı varmış. Ayı mantarını topluyorlar Şerif Baba. O da para diyormuş ki.
Hmm.
Allah Allah!
Ha?
Ha yüz elli kağıtmış bu kilosu.
Anam!
Bir onun bir, bir çeşidi varmış.
Ana kim yiyecek burayı?
Ne demek ben hamuru bitiren
Sabaha kadar yersin netçe.
Ben yemiyorum.
Daha gelin yemedi.
Değil mi? Ha.
Onun yiyeceği iki şey yok.
Hadi şu mantarını okudum. Şundan da koyuyor size. Şunu da herife katmayı vereyim.
Sabahleyin kahvaltıyı da çayla. Yine yine.
Yarından sonra bir daha verin.
Gel Elif, ben yedim.
Kızım yürüyor mu gel.
Dur elif yemiyormuş dur.
Aa.
Yemiyor musun kızım?
Hı.
Elif'e katmayı verelim.
Şey katmer etmedi Şerif Baba.
Yemiyorum o yemiyorum yemiyorum.
Katmer ye kızım.
Aa.
Kaç da mı yemiyor?
Kalk.
Eti var mı?
Bak katmer et yok.
Yok.
Katmer var. Kızım anca mantar etten daha güzel kızım. Bak katmer yap oraya.
Hı-hı.
Kıtır kıtır.
Hayır, et daha güzel.
Yumurta koymasın Elif.
Ne?
Elif.
Aa.
Böyle. Böyle.
Bak bu da katmer yani.
Ne ne?
Peki,
Ben şöyle ben korkmuyor bir karanlıkta orada.
Lan oğlum siz acınızı
Kaynama.
Yeni başlar, yeni kaynama.
Nasıl?
Anam.
Ya. Benim Faruk.
Ayfer tomurcuk attı. Attı mı? Attı. Tüp de yapınca da çıkmıyor.
Ya is, o isin kokusu gelecek.
O odun, o odun, o karalı ocakta ne olacak bilmiyorum.
Odunun ateşin kokusu gelecek. Tabii. Bak şurada bir de koku var mı?
Evet yok.
Yok, bacalıya gidiyor kokusunu. Biz evde yapıyoruz saçta mesela. Bir yer kalmıyor kokudan. Değil mi işte? Ocakbaşı gibi ama.
Evinde, evinde, köylü insanın evinde baca olacak.
Bir parça olacak, parça.
Ha. Aynen. Baca hayat ya. Bizim valla yatak odasında bizim.
Eskiden ama bu neyle yaptılar?
Ya.
O zaman çimento yok, şey yok.
Ha, şimdi mesela bir
Toprağına yapmışlar.
Bakalım.
et pişiriyor, e, tüpte ne zaman pişiriyor?
Ayfer karnını doyursan bırak bunları yıkıyor gel.
Sen ne değil mi?
Kat mahalleye gider ama.
Yumurta koyuyorsun, ne yapıyorsun?
Ben kırmızı bekçiyi sevmiyorum.
Ben severim.
He? Ben de katmerli çok seviyorum.
Yumurta da, yumurta da yapıyor ya.
He?
Yumurta da.
Yumurta koyuyorum. Küçükken yine bir şey koyuyordu bunun arasına.
Sizinkiler ne yiyor?
Tavuk, sevmem onu.
Tavşan.
Şeker kulağı.
Şeker ha, sen beni gömeceğin koyuyorsun.
Ha ha şeker şeker.
Biliyor musun efendim?
O da güzel olur. Şeker koyunca güzel olur.
Tek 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 bunu fazla.
Şekeri neye katıyordu be?
Durakta ben de durakta fazla ne yıkayıyor? Bardak koyuyor.
Ekmek arasına.
Hamur kattı değil mi?
Ha, o gibi.
Ha, böyle açıyor.
Hamura da katılıyor, şeker şeye de katılıyor, yoğurt.
Babaannem şeyi yapardı. Böyle açardı. Aynı mesela mantarı neyle koyuyor? Onu da öyle koyardı.
İçine.
Kapağını da üstünü.
Soy gibi dolu ha, katmanı gibi dolu.
Hmm.
Aynı onun gibi. Niye böyle olmaz mıydı?
Oğlum böyle dolu da.
Böyle yaptığını biliyorum.
<coughs> Şeker eriyince de güzel olur içinden değil mi? Çıtır çıtır.
Oturamıyor.
Bırak atmalıyı.
Yıkı.
Ya bunlar doydurdu.
Bunlar ekmek bilmez değil, yok gelmişler.
Ya bunlar Fatih'e gitmiş o zaman bile. Orada iyiymiş. E buraya geldi buradaydı. Evdeydi. Üç saatin içinde üç yemek. Ne lan bu?
<laughs> Her gün milyar yemek kayından biliyorum ne bilmiyorum ki.
Doydu. Eee bir iş var sende Güler. <laughs> Şeref baba.
Ne?
Şimdi ne var şimdi bu mantarın?
Ne ne var?
Ya mesela ne tuz var, biber var, soğan.
Ha, soğan, yumurta.
Yumurta katıyor mu?
Tabii canım.
Yumurta var, soğan var.
Ha. Ha. Biber, tuz.
Soğan, ka tuz,
Biber, tuz.
Ha.
karabiber, tuz, karabiber.
Hmm.
Soğan doğramayınca hiçbir şey yenmez.
Yumurtayı neden katıyorsun Şeref baba?
Soğan kat tat
Tatlı olsun diye.
Öyle mi?
Tabii canım.
Hani ben yumurta mantarı şöyle şey yapıyorlar içinde. Dağılmaması için pişince. Ben yumurta kattığını duymadım yani.
Yum- Yumurtayı pişmiş katıyorlar yani. Şeyde soğanla beraber ayrı mı oluyor?
Ha, kavurunca mı?
Bu, ha.
Ha. Ta kavurunca katılır, tamam.
Kavurunca katıyorlar.
Tamam o zaman lezzet olur, tabii doğru.
Olsa mesela gök biber doğrasan da olur. Ne yaparsan olur.
O da güzel oldu değil mi sen?
Olur, niye olmaz?
Yeşil biberden güzel olur.
Tabii.
Ya biz mesela bak sarımsak yetiştiriyoruz. Sarımsağı yemesini bilmiyoruz. Benim asker arkadaşım vardı. Biz tarhanayı dedi, sarımsaksız dedi, asla dedi ağzımızı sürmeyiz dedi.
Ya biz yiyemiyoruz.
Bizde alışkanlık yok mesela ama üretiyoruz ama yiyemiyoruz.
Evet. Aynen aynen. Öyle daha getiriyor. Kan siz tarhana ediyor. Sarımsak katmıyoruz diyor. E, şey yapamıyoruz.
Kokar.
Ya işte onun aroması o şeyini geçiyormuş neredeyse.
Kız. İşte. E, tabii bir daha daha e, çorbanın e, vitamini de artıyor. Ama hani katkısı insana. Çorba şifa diyor ya.
Kanı doyur. Kanı doyur. Doyur.
İyi iyi hayvan sen dur.
A aslında tarhana çorbasına katacağım.
Yani işte biz işte alışmışız. Kuru kuru.
Kaç günde altı buçukta altıda kalkıyorum.
Şu mantara kaç gün emek verdin?
İki gündür.
İki gün. Ka kaç saat? Durak yok diyorsun değil mi?
Nereye kalktı? Ha.
Bir daha giderseniz diye tamam diyor. <laughs>
Yeter kardeş baba.
Sen öldün Allah'ına.
Öldü.
Yani fazla.
Arkadaşlar iki gün emek verdiler. Nar.
Ya oradan toplamayla da kalmıyor.
<clears throat> Ya.
Hiç da.
Eve gelince bayanlar yani bunu temizlemesi, ondan sonra börtlemesi, paketlemesi.
Dur
Sen ettin bizim ödümüzü?
Sizin verdiğinizi ben nettim biliyor musun? Ee, birazını eve koyduk. Birazını taş köprüye koydum. Birazını sağ, sağ tamam işte, sağ tamam ona koydum.
Ne açmış şeydi zaten. Az bir şeydi o da çok değildi ki.
Kezban babam verdim. Ne diyeyim?
Anam.
Neyse.
Biz de ödedik yazmanı bir. Sana bir şey kalmamış ki o zaman.
E yeter yani. Ben yedik elhamdülillah yeter, Allah razı olsun. Ama çok da on kilo vardı var o da. Fazla mıydı? Ağırdı.
Varmış da aşağı yukarı.
Vardı var on kilo vardı ya.
Sıkır sıkır poşet.
Çoğudu çok.
Seninkiyle körpeydi. Ayşemizde giderken topladık seninki.
Hmm. Hemen koydum ben saat babama. O, o şeyden ağrı. Kur'an-ı Kerim okundu. Ondan ağrı gitti oraya.
Ne ettin gel. Gel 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 gel. Görüyor musun yavruyu?
Neydi bunun adı?
Bunun adı kavun. Kavun diyor sizinkiler.
Bu güneşin kardeşi değil mi?
Ha güneşin kardeşi.
O da dana dana bu.
Bu da tane.
Bu da dana.
Bu da tane. Bu da tane.
Tatlı la var bu da.
Bu da tane. Bu da tane.
Vallahi maşallah. <laughs> Vardı biz gibi seviyor valla.
Başla.
Ben öteye gidiyorum.
İyi de oldu ben. Şimdi babam şu bitirsin ben. Üç.
Çay buradan içeriz, öteye yanım içeriz.
Ötüyor.
Eten içeriz ya.
Sen içeceksin bana da.
Şu hamuru bitireyim ben ne edeyim?
Kaç? Dört tane mi kaldı?
O da epey.
Sen
Babam da.
Şunu da ha.
Ha.
çayla bile yeriz ama.
Sabah kahvaltı yersiniz ya.
Bunu poşetle belki.
Değil.
Bunu.
Yarın bir daha deriz.
Bunu etken mi?
Yarın bir daha deriz.
Duydun mu?
Ne edelim?
Bir öğün geçer değil mi baba?
Ha, iyi dolaba koy bir koyarız.
Ya böyle. Duydun mu lan? Bir öğün geçer diye ne yapacağım?
Çok olmuş bile değil mi oğlum?
Ya hoca geldi gelecek deyince hani.
Ha. Hocanın da misafiri gelmiş.
Aha.
Nasip kısmet.
Kısmet seninmiş.
Öyle ben de valla e, telefonla uğraşıyordum. Faruk mesaj attı. Fotoğraf atmış. Seni çekmiş. Ben dedim ne edeyim karnımı dok gibi dedim Faruk dedim. Kendim bilirsin dedi. Bu da bir daha attı geliver dedim. Ekmekle bir dedi doldu dedi. Yani Güler'e dedim gidelim mi dedim. Uşakla zaten can oldu.
Hı.
Öyle uşak öylesi geliyor.
Bizimkiler depiniye yemeğe geliyormuş diye.
Eymen.
Ya uşak ya seviniyor ya. Uşak uşağını oynayan işte.
Tabii.
Al Güler. Düzelt onu. <coughs> Güler nasıl oluyor be?
Hmm.
Şöyle baba senin o tencere nereden bana üç gün yeter valla.
He.
Eee valla maşallah. Az değil yani.
Çok kıymış ya.
Hı?
Çok kıymış diyor.
Bir şey olmaz. Bunlar koymuyoruz dolaba.
Evet, dün akşam beş lirayı öylece kıydılar. Öylece doldurdular dondurucuyu. Poşetledik.
Biz de öyle şeyli poşetleyebildik. Örttürünecek. Bir un poşetledik işte.
O da buzu çözülesi hemen tık tık çözüversin değil mi?
Ha. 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 Onu.
Güler. Tepsi olmadık bir daha.
Ay et ekmek gibi kokuyor ha. Karnım dok nane.
Ne?
Ye kız.
İki şey yedim. Karnım dok.
<laughs> Arkadaş çok iyi bizden bu nettik.
<laughs> Ya ben bu acele yemedim bu kadar.
Nasip kısmet, yapacak şey yok.
Adam
Soğuk değil Erkan.
Değil ama ya yirmi dört derece falan iyi ya, üşümüyoruz.
Ama ılıcak Hmm.
İçerisi iyi daha.
güneş doğuyor ya.
Hmm.
Hemen balkona vuruyor, balkon ısınıyor. Balkonun kapısını açıyorsun, eve bir vuruyor sıcaklık akşama kadar. Akşam biraz serin gibi oluyor. Ondan sonra onu, akşam serinleyince artık bir de battaniye altına giriyor yatıyor.
<laughs>
<laughs>
Ağlar.
Tepsi öyle koyuyor. Koy ben gariye yoksa.
Oo, ne kadar çok yapmışsınız he.
Hı?
Ne kadar çok yapmışsınız.
Allah maşallah. İşte arkadaşlar mantarlı ekmek de böyle yapılıyor. Bu şey gibi dokunmaz. Etli ekmek gibi. Niye dersen çok yağlı değil. Et yağlı oluyor. Değil mi baba?
Tabii içine koyduk.
Hmm. Hayfa. Altta bir katmerli vardı. Çıkardı mı sağ onu? Katmerli.
Altına tek atma.
Altında katmerli vardı. Ha, onu bunu hemen koy bak. Ha. Dur bana bakayım bir kere ne olmuş.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Hadi şunu da koyun ha.
Uşak da hiç yemedi bile.
Ne?
Uşak hiç yemiyor.
Yemiyor onu da yemiyor işte.
Yumurta ne koyuverelim mi?
Eymen gereken yedi.
He?
Çorba yedi, bulgur pilavı yedi. Şimdi gereken
Yumurtanı yesene koyuverelim.
yemiyor da ya bunlar. Bu ateşini ayarlayacağım. Odunun tavını ayarlayacağım.
Şu küçük oldu Güler, şunu da iyi. Değil mi? Güler, şunu da iyi, şunu küçük oldu şu bak.
Ne?
Hadi. Hah, daha da yok zaten hamuru.
Gel, o.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Şeref baba, elime koluma sağlık.
Afiyet olsun. Şu sen ekmek gibi oldu al küçük. Şunu iyi Güler.
Ölmüşlerin ruhuna gitsin inşallah.
Oh. Sen yiyor musun Efe?
Gel He?
Yiyor musun?